Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sizinle bir kılınç yapma videosu çekeceğim. Cehretli olan malzemeler. Bakın şurada makas ve yap e, <laughs> her neyse. İşte çağda böyle alıyorsunuz. Çağda böyle alıyorsunuz sonra böyle ortasından kesiyorsunuz. Boymak şimdi biraz çağat alabilirsiniz. Üstünde biraz Böyle çiziyorsunuz bunu. Sonra sonra böyle katlıyorsunuz. Sonra sonra da